Saint Nicholas Kilisesi. Yapabildim en sonunda. Çok büyük bir kalabalık geliyor da onun için dedim kalabalığı olmadan. Şey yapar mısın? Slowly please. My friend. Okay, okay. Okay. No problem. Saint Nicholas Kilisesi. Tabi burası da yıkılmış, yeniden yapılmış büyük ihtimal. Who is Saint Nicholas? Türkçesi var mı? Yok herhalde. Çevireyim Türkçe'ye. Ha, varmış Türkçesi. Aziz Nikolas Kilisesi'nin bulunduğu Mira kenti Likya eyaletinin ayrılması ardından Likya'nın metropolisi olmuştur. Ortodoks Hristiyanların ünlü azizi Nikolas'ın yaptığı yer alması. İşte Saint Nicholas burada. Rahip. Şu bildiğiniz meşhur Noel Baba. Ondan sonra burada ölüyor. Burada yaşıyor, burada ölüyor. iki bin yıl evvel. Ama buradan tabi şeyi söküp çalıp götürüyorlar. Bak bunlar hep yeni yapıyor ama. Şöyle. Bunlar tarihi eseri değil, bunlar hep yeni yapılmış. Bunlar hep yeni yapılmış. Hı, şu duvarlar hep yeni. Yıkılmış ya. Yıkıldıktan sonra. Tabii canım. Hani şuradaki Allah. Kamerayı niye tutamadık ya? Şunu takmadım yakama mikrofonu. Hı. Şu mikrofonu takayım ben yakama. Ha tamam, yaka mikrofonu aldık. Elimizde tutuyoruz ya. Evet. Ha, şöyle gideyim. Arkadaşlar buranın bir kısmı yıkılmış. Yeniden yapılmış ama buradaki e, resimler orijinal. Üstünü de kapatmışlar. Hayret, pek üstünü kapatmayız ama. Hmm. Cep telefonundan bilgi alabiliyorsunuz. Bunu güzel yapmışlar. Şöyle sıfır elli üç kodu giriyorsunuz. Şöyle uzaktan çekeyim. Ses herhalde geliyordur iyi ya. Yaka mikrofonu taktım ama. Burası mum yakmak yasaktır. Flaşlı fotoğraf çekmek yasaktır. Ya burası adak adama yeri değil diyor yani adamlar. Burası işte Saint Nicholas'ın peder görev yaptığı yer. Çocuklara hediyeler veren.
Var mı? Bayağı büyük mü? Büyük. Ortası var. Ortayı da çekeyim size. Allahu Ekber. Ulan iyi düşüyordum ha. Ayağımı vurdum mu? Ayağımı vurdum. Neyse. Düz yolda nereye tırmandık düşmedik. Zaten bunlar da depremde yıkılmış. Bu tavan mavan hep sonradan yapılma. Nece anlatıyorsun abla? Rusça anlatıyorsun. Rusça da bilmiyoruz. Restorasyon alanı. Çalışmalar, kazı çalışmaları devam. Tavan, tavan yeni yapılmış. Depremden sonra full yeni. Asma eski. Ne anlatıyor abla bakalım. İnşallah aydınlık çekiyordur. Tamam, ayini burada yapıyormuş. Burası ayin yapılan yermiş. Zaten gelenler sırf Rus bu sene arkadaşlar. Hep yaşlı Rus ama. Hiç genç Rus yok. Çevirdiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla burada ayin yapılıyormuş. Burası ayin yapma yeriymiş. Şurası. Az Rusça, az Almanca.
Ha, papazın şey yaptı.
Is not enter diyor.
Vaftiz verdi, vaftiz yaptı.
Vaftiz yaptığı yer diyor.
Vaftiz şey işte.
Değil mi? Vaftiz yaptığı yermiş burası.
Vaftiz yaptı.
Anladığım kadarıyla evet.
Oraya yatırıyor çocuğu, yatırıyor.
Burada yaşamış, burada ölmüş herhalde o.
He?
Burada yaşamış, burada ölmüş.
Burada yaşam, burada ölmüş. Burada. Öyle yani rivayet öyle.
Öyle deniyor. Rivayete göre değil mi? Biraz öyle.
Kimse de bir şey bilmiyor
Yok.
Öyledir ya zaten.
da.
Rivayet değildir o.
Genelde hep öyle zaten. Hep rivayet üzerine gidiyor ya. iki bin yıl önce.
Şuradaki kaya mezarları görmüyor musun?
Evet. Evet.
Baksana yani burada demek ki bir büyük bir yerleşim alanı varmış.
Bir tabii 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 tabii. Tabii. İlla ki kilise varsa bir de papaz varmış işte.
Tabii.
Aynen öyle. iki bin yıl önce abi biz daha Osmanlı'yı bilmiyoruz. Orada ne oldu bilmiyoruz.
Hiç değil mi?
Üç.
bin beş yüz Kanuni'yi bilmiyoruz ne yaşamış.
Üç.
on yıl önceki Türkiye'yi bilmiyorsun.
Bilmiyoruz abi.
Gizli anlaşmalarını biliyorsun.
Bilmiyoruz abi. Doğru söylüyorsun. Bilmiyoruz abi bir şeymiş. Dediğin gibi iki bin yıl önceyi nereden bilelim?
Ama hiçbir şey ne, ne var ki insanlık
Hanımı kaybettik kilisede. Evet. Çok doğru söylüyor arkadaşlar oradaki beyefendi. Burada insanlar, insanların tabii burası sonuçta kutsal mekanları. İnsanlar dua ediyorlar. Yani iki bin yıl önce olsa da bizde daha iki bin yılında yapılan dediği gibi okullar yıkılıyor. Evler yıkılıyor, apartmanlar yıkılıyor. Evet, çıkabiliriz. My friend, let's go.
Ne olmuş burada? Ne varmış? Kalabalık varken ışıklanmışken bakalım biz de. Ha şey ya.
O ikonlar.
İkonlar, evet evet. Evet. Şöyle çekeyim.
Güzel oluyor senin.
Evet. Evet.
Güzel almış.
Havariler, evet.
Hmm.
Hadi, hadi gel. Evet. Kayıt birazdan bitiririz. Yani Saint Nicholas biz diyoruz tabii, biliyorsun değil mi onu da? Olmayabilir yani. Yani çıkamıyoruz. Bize göre. Vaftiz ve ayin törenleri burada yapılıyor. Ama olabilir de olmayabilir de. Hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi buradaki birçok şey alınmış götürülmüş zaten arkadaşlar. Rusya'ya falan kaçırılmış. İnsanlar tabii kafalarını kapatıyorlar. Biz böyle şortta mortta gidiyoruz. Şurada da var bir yer. Orayı da çekelim. İnsanların kutsal mekanları. Hı. Allah camiler. Hmm. El sürüyorlar. Dua ediyorlar. Gel gel. Allah. Gelemiyorum. Çekmeyelim o tarafı. Evet. Kaydın sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani çıkışı bulamadık, kaybolduk. Çıkış şuradan mıydı? Hayır. Anam. Yok. Şu. Nereden? Lan nereden girdik? Nereden çıkıyoruz? Kilisede kay.
İyice bir çekelim bari kalmışken. İnsanlar dua ettiği için çok da konuşmayalım. Olduk.
Orası Lahit'i miydi onun?
Hı?
Lahit'i miydi orası?
Ha, lahitiydi de. İçim içi boş ya, götürmüşler, kaçırmışlar her şeyi. Şöyle şey yaptı. Ya işte dedikleri gibi biraz da hikaye ekliyorlar. İşe. Hikayede ekleyince. Yani biz şurada üç yüz beş yüz yıllık tarihimizi bilemiyorken ya biraz hikaye ekleniyor. Hikaye eklenip anlatılıyor. Yani yok üç yüz yıl önceyi bilmiyorsun ya.
İlla ki bir şey olacak yani.
beş yüz yıl önceyi bilmiyorsun da iki bin yıl önce arkadaşlar kayıt.
Tarihi bilmiyorsun.
Bu kadar. Burayı da görmüş olduk. kırk lira mı dedin sen giriş?
Öyle gördüm.
kırk lira kişi başı. İki kişi seksen. Müze kartı varsa ücretsiz. Ruslara kaldı meydan. Ha, ters ışık kaldı ama bu sefer de burada. Bu da işte Saint Nicholas çocukları almış yanına. Hurcunu da atmış arkasına. Jingle hey, jingle hey, jingle all the way. All the way, all the way. Sana yaparım yani müzikte. Ruslar gelmişler işte arkadaşlar, görüyorsunuz fotoğraf resim çekiyorlar. Acayip aynalı gözlükler falan gözlerinde. Sarı sarı.
Kırmacı, kondurmacı, magnetler, Saint Nicholas'la ilgili takılar, tukular, her türlü süs, süs eşyası mevcut.
Buyurun, Triske kofe, çay, vada soğuk, kola, fanta, flanş fırın. Çek çek. Çekimleri güzel yap.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Ruslar gidiyorlar. Çıktık. Burası da giriş yeri. Şöyle şuradan giriyorsunuz. Şöyle büyük bir meydan. Burası akşam doluyordur, değil mi? Araba duruyor mudur orada? Duruyor değil mi araba? Araba duruyor. Orada da işte hediyelik eşyalar falan filan. beş lira, on lira. Hep Saint Nicholas'ın heykelleri, sütunları, magnetler. Bol bol magnet. Alacağım magnet. beş dolar diyor magnete.
Ne gerek var buraya zaman.
Magnet. Magnet olduk zaten ya. Buzdolabında yer kalmadı. Şimdilik o zaman bu kadar. Buradan Likya Müzesi'ne arkadaşlar. Görüşmek üzere.